İyi günler efendim. Bugün 13 Ekim Pazar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsrail'in hem Gazze'de hem de Batı Şeria'daki yoğun saldırıları, operasyonları devam ediyor. Artık ölümler, saldırılar, hastaneler vesaire bunlar kanıksandı adeta. Tabii hiçbir zaman ölüm kanıksanamaz ama bir ateşkesten artık söz eden de hemen hemen kalmadı veya söz edilen ateşkes çağrıları veya öyle söyleyeyim havada kalıyor. Çok anlamlı gelmiyor. Özellikle Lübnan'a yönelik İsrail'in operasyonu da şimdilik pek bir ilerleme kaydetmediği İsrail Silahlı Kuvvetleri'nin görülebiliyor. Şiddetli çatışmalar var. Aslında İsrail'in Hizbullah'ın hem siyasi hem askeri anlamda üst yönetimini, yüksek rütbeli komutanlarını ortadan kaldırmış olması da biraz böyle acaba çok hızlı böyle bir yıldırım harekatıyla İsrail Litani Nehri'ne kadar ilerleyebilir mi? Hizbullah'ı bu nehrin ötesine taşıyabilir mi? Bununla yani gücünü de azaltarak böyle beklentileri de vardı. Ama hiç öyle değil. Çok tecrübe kazanmış durumda. Hem İsrail kazandı. Tabii Gazze'deki bir yıllık kent savaşı gibiydi o. Tabii tünel boyutu da var. Ama burası öyle bir alan değil. Yani Lübnan'ın güneyinde özellikle böyle dağlık, her yere araçların giremediği, insanların bile yürüyerek geçmesinin zor olduğu yerlerde Hizbullah'ın gerilla taktikleriyle müthiş bir savunma ortaya koyduğu, tabii kendi vatanlarını savunuyorlar ve kendi tanıdıkları, bildikleri bölgeler. Keza çok da tedbir almışlar. Tuzaklamalar, mayınlamalar. Silah ve cephaneleri eskisinden çok daha fazla. Ama şimdiye kadarki İsrail işgaline, harekatlarına baktığımızda ister Filistin'de olsun, ister işte şimdi Lübnan'da olsun ölüm, yaralanma, tahribat çok fazla. Sadece işte Lübnan'da 2000'den fazla insan hayatını kaybetti. Bunların çoğunluğu da sivil, yani her ne kadar içlerinde Hizbullah'ın üst yönetimi de olsa, Hizbullah mensupları da olsa büyük bölümü. Yani bu öyle bir savaş ki kadın, çocuk, yaşlı da ayırmayan bir savaş. Her ne kadar İsrail biz buna çok dikkat ediyoruz dese de rakamlar, sonuçlar ortada.
İsrail'in uluslararası alanda yalnızlaşmasına da yol açan bir durum bu. Ama bu yalnızlaşma İsrail'i vazgeçirmediği gibi, caydırmadığı gibi devam ediyor. Sürekli bir şekilde devam ediyor. Buna yeni bir durum eklendi. O da Birleşmiş Milletler Barışı Koruma Güçlerine İsrail'in peş peşe saldırıları. Bazı kaynaklarda 3, bazı kaynaklarda 5 Uluslararası Barışı Koruma Gücü mensubu, askeri yaralandılar. Bazı gözlem postları da, mevkileri de Birleşmiş Milletler Barışı Koruma Güçlerinin tahrip oldu. Bir tanesinin kulesi yıkıldı. Keza işte bir sığınak girişi zarar gördü, tahrip edildi vesaire. Ama çetin bir mücadelesi var muharebe alanında. Çok şiddetli çarpışmalar görüyoruz. Henüz daha Hizbullah böyle tank savar füzelerini de kullanmış değil. Yani daha bunlar başlangıç aşamalarında, daha sınırlı nitelikte. İleride İsrail'le karşı İsrail'in vereceği kayıplar bakımından da bir yükseliş ortaya çıkabilir. Öyle bir hava var. Şimdi ben bu konuda biraz bu işin Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerine yönelen saldırılar konusunu işleyeyim. Şimdi bu Birleşmiş Milletler Barışı Koruma Gücü'ne katkı veren 50 ülke var. Bu ülkeler tabii ki İsrail saldırılarına karşı çok şiddetli tepkiler gösterdiler. Ayrıca MED 9 denilen böyle 9 Akdeniz ülkesi, bunlar bir araya gelmişti. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde, BAF'ta. Oradaki toplantıda Rum Cumhurbaşkanı yani işte birkaç kilometre uzağımızda bir savaş yaşanıyor dedi. Güney Kıbrıs aynı zamanda birçok ülkenin tahliye operasyonları içinde bir merkez. Ve yine geçmişte Hizbullah Güney Kıbrıs'ı bu işgal, saldırı vesaire konularında kolaylaştırıcı rolü dolayısıyla da eleştirmişti. Ama işte orada da hem Macron hem de İtalyan Başbakanı, keza İspanyol Başbakan, bunların hepsi o aslında 9 ülke olarak ama bu 3 başbakan ayrıca bir ortak açıklamada yaptılar. Bunlar İsrail'in Birleşmiş Milletler Barışı Koruma gücüne Saldırılarını kınadılar. Kuvvetle kınadılar. Bunu kabul edilemez buldular. Sadece bununla da sınırlı kalmadı. Bunun dışında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de işte 104 ülkenin İsrail'in bu saldırılarını kınadığını söyledi. Ama İsrail'in bu konudaki pervasızlığı da sürüyor. Tabii ki biz evet bu barışı koruma güçlerini de hedef alıyoruz demiyorlar. Diyorlar ki burası bir savaş alanı, muharebe alanı. Biz Hizbullah'a hedef alıyoruz. Ama ilginç olan şu, Macron bile, İtalyan Başbakanı bile, İspanyol Başbakan bile diyorlar ki hayır bu kasıtlı, bile bile yapıyor. Yani ilk başta böyle İrlandalı askerleri duyduk yaralandıklarını. Ama şimdi böyle kasıtlı kesinlikle tekrar edilmemesi gerekir. Bunu kabul edilemez buluyoruz. Buna kesinlikle müsamaha göstermeyeceğiz diyorlar. Üstelik de bu Birleşmiş Milletler kararıyla, Güvenlik Konseyi kararıyla, 1701 sayılı kararla aslında bir bakıma bütün bu ne Güvenlik Konseyi, ne Genel Kurul, ne uluslararası alanda, ne bu ülkelerle tek tek bunu dinlemiyor İsrail. Yani tamamen odaklanmış ve bu saldırılarını, bu savaşı sürdürüyor. Bu nereye varacak? Tabii dünyada yalnız İsrail'in yalnızlaşması meselesi artık bağlayıcı olmayan Birleşmiş Milletler Genel Kurul kararlarını da aşmaya başladı. Mesela işte Brezilya'da devlet başkanının tepkileri var. Hatta İsrailler de ona Lula yerine Lulla demeye başladı. Böyle bir molla çağrışımı yapsın diye anlaşılan propaganda amaçlı. Veya işte Şili'nin İsrail'e karşı şiddetli tepkileri var. Bolivya'nın var. Yani bu Latin Amerika ülkelerinde böyle bir hareketlilik. Venezuela zaten biliniyor. Şimdi Nikaragua'da yani bunlar insanlığa karşı suç işliyorlar filan deyip artık İsrail'le diplomatik ilişkilerini kesme noktasına geldi. Daha çok böyle sol, sosyalist çevrelerden, sadece Amerika kıtasında değil, Avrupa'nın içinde de bu defa daha çok halk düzeyinde, sokaklarda büyük tepkiler var. Bunlardaki yoğunlaşma ve yine dünyada bunun getirdiği bir Yahudi karşıtı hareketlenme, tabii İsrail'in böyle ne kadar devam edeceği veya kısa, orta ve uzun vadede hangi bedellerle nereye kadar gideceği konusunu sorgulatacak düzeylere vardı.
Bununla birlikte şimdi hala herkes İsrail'in karşılık vereceğini söylediği ama şu ana kadar İran'a yönelik bulunmadığı saldırının zamanını, dozunu tartışıyor, bekliyor. Bunun üzerinde duruyor. Çünkü bu durum böyle sadece Gazze, Batı Şeria veya Güney Lübnan'da değil, doğrudan İran ve İsrail'i, belki büyük devletleri de, Amerika'yı da işin içine çekecek ve yıllar sürebilecek bir savaşı tetikleyebileceği için bu kadar üzerinde duruluyor. Onun için bu konuyu da göz önünde bulundurmak lazım. Başka gelişmeler de var ama çok da uzatmayayım sizleri sıkmamak adına. Bir dahaki videoda başka konularla sizlerle görüşmek üzere. Tekrar hepinize esen kalın diyorum efendim.